Daha önce e, Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan orada bir miting yaptı. Bir Gazze'ye karşı duruş sergiledi, Gazze için bir duruş sergiledi İsrail'e karşı.
Evet.
Şimdi spor kulüpleri aynı yerde. Yani ki Galatasaray köprü, şey köprüsü, Galata Köprüsü şey değil. Yani miting alanı olacak bir yer değil. Miting alanı belli. Taksim Meydanı'nda sürekli yapılıyor. Maltepe Meydanı'nda, Kadıköy Meydanı'nda yapılıyor.
Evet.
Bura niye seçildi? Burada mesaj niye var? Bilmiyorum ama sonuçta eğer amaç İsrail'e karşı duruşsa, Gazze'deki soykırımın sesini dünyaya duyurmaksa yeri de önemli, çok da önemli değil. Yani Galata Köprüsü de olabilir, Taksim Meydanı da olabilir. Ama o mesaj niye? Son dönemlerde farkındaysan bu yüzyılın barışı ile ilgili özellikle Bursaspor, Fenerbahçe Kulübü, Galatasaray Kulübü'nün genç, o kanı kaynayan çocuklarımız e, protesto ettiler.
Evet.
Yani işte Apo için söylenen çok güzel ifadeleri var çocukların ama tabii ki bu projeyi uygulayanlar bu ifadeyi beğenmiyorlar. Ve bunlar aynı yerde bu mesajı vermekle bir yerlere bir mesaj göndermek istiyorlar. Doğru da yapıyorlar.
Evet. bir Ocak'ta Galata'dan dünyaya. Evet, Gazze asla yalnız değil. Değil mi? Dediğiniz gibi yer önemli değil aslında ama her zaman aslında kalbimizde, yüreğimizde o ölen çocuklar, kadınlar, e, bir vahşeti yaşadık ve hala da yaşamaya devam ediyorlar. Allah, e, bilemiyorum yani vicdan, vicdanın bittiği bir toplumda her şey bitmiştir, değil mi Sayın Başkanım?
Kesinlikle ama biz öyleyiz Ayten Hanım, biliyorsun. Yani Türk milletinin bir hassasiyeti var.
Evet.
Yani soykırıma karşı. Gerçi biz de soykırımla suçlandık Ermenistan tarafından ama biz Türk milleti tüm samimiyetimle, Türk askerinin o kadar güzel bir yapısı var ki peygamber ocağı diyoruz biz buna.
Evet.
Biz hiçbir zaman mazlumu kötülük etmedik. Dinimizden olsun, dilimizden olsun, ırkımızdan olsun fark etmez.
Evet.
Yabancılara da, Hristiyanlara nasıl sahip çıktığımızı biliyorsun.
Evet.
Ahıska Türklerimize nasıl sahip çıktığımızı biliyorsun. Kırım Türklerimize nasıl sahip çıktığımızı biliyorsun. Çin'deki zulme nasıl karşı çıktığımızı biliyorsun. Yani Türk milletinin bir hassasiyeti var. Cana kıymıyor. Yani gerçekten bunca bölgede bir ateş çemberi var bölgemizde. İşte İslam coğrafyası dediğimiz yerde Müslüman Müslümanı boğazlıyor.
Evet.
Ama biz mazlumun hiçbir zaman ahını almayan bir peygamber ocağı dediğimiz bir orduya sahibiz. Ben Türk milletinin hassasiyetinin çok üstün olduğunu biliyorum. Sadece Gazze değil, dünyanın neresinde bir zulüm varsa Türk milleti buna karşı duruyor. Ve Türk asker de gerçekten harikalar yaratıyor gittiği her bölgede.
İnşallah efendim İsrail'in e, Filistin'e karşı bu zulmüne artık bir dur, dur, dur demek gerekiyor.
Dur demek gerekir. Dur demek gerekir.